Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Stick Bug'ı yeneceğiz.
Aslında şu an birkaç dakika önce videoyu çekip bitirmiştik. Ama Stick Bug olunca part 2'sini çekmeye karar verdik.
Evet. Bu ikinci yani ikinci şey olacak. Stick Bug nasıl başarılı? Yemedik baklava falan. Arkadaşlar bu dediğimizi duymayın. Canınız çekiyorsa duymayın bunu. Stick Bug yap geldi.
Stick Bug gelmek üzere.
Nasıl çıkacağız Stick Bug'a?
Stick Bug gelmedi bu arada.
Stick Bug'a nereden çıkacağız?
Stick Bug era yani geldi diye altta yazı çıkması gerekiyor.
Hayır, nereden çıkılıyor? Nereden çıkılıyor?
Sunflower'da çıkıyor Stick Bug ilk geldiğinde.
Sunflower mı?
Evet. Ben Sunflower'da bekleyeceğim.
Sunflower'dayım ben.
Size hem göstermiş oluruz Stick Bug'ın nasıl olduğunu.
Geldi mi? Evet arkadaşlar, şuradaki, bakın arkadaşlar, şuradaki cırcır böceğine benzeyen siren kafaya benzeyen bir şey işte.
Taktiklerini anlatırız. Bazen bedava olarak şey oluyor ama çok pro olursanız oyunda onu kendiniz de yapabiliyorsunuz.
Evet. Ben şu an prolaştım biraz. Okan yine sana sesleniyorum bak işte. Senden daha güçlüyüm. Beni yenemeyeceksin. Geçemezsin. Geldi mi?
Hala üstteki yazı kaybolmadı, yani gelmedi.
Tamam. Sen bana haber verirsin.
Ben burada bekleyeceğim. Öyle çantalarınızı doldurmayın Stick Bug başlamadan önce.
Tak. 11.15 diyor. Ladybug almam lazım. Geldi mi?
Gelmedi. Üstteki yazı kaybolunca anlarsın.
Şimdi. Bir saniye. Hemen bir şey yapacağım arkadaşlar.
Ama şey masada yer misin?
Canı çeken izlemesin bu kısmı. Çünkü arkadaşlar şey yapıyoruz.
Masada Barış, masada yiyin ama olmaz.
Arkadaşlar Stick Bug gelmedi hala. 5 dakika dedi ama 5 dakika oldu ama hala gelmedi.
Bak popomdan lazer açacağım.
Ha, sen almışsın. Ben Forza özledim. Ne zamandır oynamıyorum.
Ben de.
Oğlum ben böyle daha çok unutuyorum oyunu.
Benim kedi ne protein var?
Öyle Stick Bug nedense başlamadı.
Sizi geçtim demiştim.
Bu Maraş dondurması mı?
Çünkü sana tek bir şey vardı da ondan.
Hı?
Maraş dondurması mı?
Ya stick bak başlamadı ya.
Efe. Hadi bakayım geliyor. Abi abi abi.
Evet.
Ben artık onu oynamıyorum. Abi fart atak geliyor.
Geldi. Geldi.
Abi hayır.
Gelmedi.
Müzik bu niye geldi?
Abi hortum istemiyorum. Bende de hortum var.
Aa, geldi.
Ama istemiyorum.
Ömer sana saldırıyor.
Al artık. Attım.
Aa! Dikkatli ol. Ömer saldır. O canımı götürdü benim. Aa! Ne yapıyor bana? Ömer bana bir şeyler yapıyor.
Onu kurtarmak için paranı toplaman gerek. Yoksa öleceksin.
Gel.
Topluyorum.
Gel gel.
Şu an Stick Bug Clover'da.
Ay stick bak benim içime girdi.
Ya abi. Şu an toplayınca para kazanıyorum. Kendimi arıyormuşum.
Bir de Stick Bug'ı kaçırmayın kesinlikle.
Nerede stick bak?
Yere girdi. Yerdeki slime'ları toplayarak onu öldürmemiz gerekiyor.
Senin telefonun mu var? Bak şu, bak hortum. Bir de lazer. Bir de öylesine bir güç aldım şimdi.
Bir Stick Bug totem çıkarsa onları öldürmeyi kesinlikle unutmayın. Yoksa işiniz çok zor.
Abi hala video mu çekiyorsun?
Hı. Bambuya gitmiş. Bambu. Bambu da.
Hadi. Puf. Bak bak bak.
Resmen hayal gibi şu
Bir
Bir sürü
anda.
dakika.
Stick Bug'lar geldi.
Şey atmalıydı.
Oğlum
Var. Ölünce partını yapacağım.
Bu ne? Binlerce şey var burada. Ya yine mi bana geliyorsun ya?
Olmuyor mu?
Öldüm ben.
Param yetiyor mu?
Balta bastı.
Param yetiyor. Biraz daha toplamam gerek.
Çok garip sesler çıkartıyor. Gerçekten bu siren kafası değil.
<laughs> Siren kafa ya.
Onun seslerini çıkartıyor.
Bir dakika ben şey diyeceğim.
Sesi duydun mu?
Ne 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 ne.
Geri geldim ben.
Biliyor musun? Kordafer'i biliyor musun?
Quarter finish, Tower finish.
Kordafer değil. Kordafer.
Ya Quarter finish. Bu tower.
Azaldı canı.
Bak. Bak göstereyim. Bu Tower of Hell. Bu The Tower of Hell. Bu da Corridor of Hell.
Ha, sen biliyor musun?
Yani Tower of Hell'i vallahi düz yapıyorum.
Düz ben oynuyoruz ama oynamayacağım. Yani ne oynamak istiyorsun sen şu an?
Yeniyoruz Ömer.
Bir oyna.
Kazandık.
Yani gördüğünüz gibi ben bile onu öldüremiyorum.
Bir dakika.
Yani rahatça.
Öldüm ben ya.
Başka bir şey oynayabilir miyim?
O zaman güçlüdür.
Kazandık.
Kas.
Başka
Yere gireceğim. Dur bakabilir miyim oyunlara?
Kazandık kazandık.
yani şey modeli geçmemiş de yani şey.
Hayır, şu an yerde bant var.
Geceleri pek sıkıcı.
Yani bakalım. Halloween.
Geri geldim ha.
Bunları yapmayacağım. Popülerden bakalım.
Çünkü yendik.
Abi şu iki oyunu ne olursun oyna. Şu adam benim yanındaki iki oyunu ne olur oyna.
Hayır.
Kazandık.
Oynama. Oynama.
Yani Murder Mystery zaten para vererek murder yapabiliyorsun. O zaten iğrenç.
Şu an bir pineapple geldi.
Çok yani.
Ama Ananaslar ne yazık ki geçemiyoruz.
Ha, Imposter oyna.
Bu ne be?
Imposter oyna.
Ama bir tek ben geçebiliyorum.
Imposter?
Yaşıyor Among Us, Among Us.
Ya Among Us mı?
Ya mor var. Roblox'ta.
Bu Among Us değil.
Kapı.
Yok. Tamam. Tamam arkadaşlar. Loading bu ne be? Abi bu ne?
Kesinlikle bu baraj oyunu.
Yani ben şöyle ortada olayım.
Oo. Abi
Ben şöyle alayım.
Spending. Abi o karakter
Bak.
Burası neresi ya?
gerçekten senin.
Evet.
Burası neresi? Pineapple yeri mi ya?
Bak.
Yok.
Bütün her şeyim
Anlamadım ben burası neresi olduğunu. HQ yazıyor da.
benim gerçek şeyim bu. Size şaka yaptım.
Peki gerçekten niye hep o?
Neyse ben görevlerimi yapayım.
Bu suratı giyiyorsun ha? Niye hep bu face'i kullanıyorsun merak ediyorum.
Çok güzel.
Ama onun yerine D'yi kullan. Yani 2.D şey.
Okay.
Happy. Bir de Robux ne kadar Robux var şu an?
16.
Onun 15. 15 Robux benim var.
Dondur onu.
Bep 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 bep.
Go to shop, go to job.
Dıt dıt dıt. Ha, bu oyunu ben biliyorum. Among Us oynayalım mı?
Ne bu? Olur.
Arkadaşlar bu maçta ay bu şeyde bu kadardı. Daha çok böyle tarz videolar isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın kanalıma. Görüşürüz, bay bay.